FİKRİ SAĞLAR, 12 Mart 2024, BirGün. UYUŞTURUCUYU KİM KORUYOR? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bir konuşmasında AKP'li siyasilerin televizyonlardaki konuşmaları sırasında çocuklarınızı televizyondan uzak tutunuz. Onların asılsız ve ahlaka aykırı sözleri çocukların terbiyesini bozabilir demişti. Doğrusu aynı düşünceleri zaman zaman ben de çeşitli yerlerde dile getirmiştim. Sevgili dostum, sıra arkadaşım, çocuk psikiyatristi Doktor Zafer Atasoy'la bu konuyu bir kez daha konuştum. Doktor Atasoy, her çocuk televizyon karşısında öncelikle ailesinin gösterdiği tepkilere göre etkilenir. Bu etki bilinçlenme sürecinde iyi ya da kötü yöne evrilir, dedi. Bir örnekle devam etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Fatih Erbakan'a atfen söylediği zübük yakıştırması, ailesinin meşrebine göre çocuklar tarafından karşıt görünen her siyasiye söylenen söz haline dönüşecek, böylece demokrasi ve siyaset büyük zarar görecektir. Geleceğimiz olan çocukların ergenlik sürecinde ebeveynlerinin olumlu ya da olumsuz zorlamalarıyla oluşan travmanın nedenleri daha başından anlaşılıp çözümlenemezse hem aileleri hem de toplumu üzen bir noktaya ulaşabiliyor. AKP iktidarının yaşattığı ekonomik çöküş sadece enflasyonu yükseltmedi, yaşamı pahalılaştırmadı, durdurulmayan zamlarla aileleri açlığa, çalışanları işsiz kalma korkusuna soktu, emeklileri yaşamlarından umut keser hale gelmesine ve gençleri ülkeden kaçmaya mecbur bıraktı. Böyle bir durumu yaşayan çocukların siyasetçi ve siyasete karşı oluşturacakları öfkeyi şimdiden düşünmek gerekir. AKP, ekonomik çöküşün sorgulanmaması için demokrasiyi askıya aldı. Hukuk devletinden vazgeçti. Yargılama erki mağrurların eline geçti. İnsana sevgi, emeğe saygıyı yok etti. Yurttaşın yerine yandaşlar kondu. Halkın değil, ümmetin selameti düşünüldü. Hak, özgürlük ve adaleti sağlayan, dahası Türkiye Cumhuriyeti'ni oluşturan kurum ve kuruluşlar lağvedildi. Anayasa dışı bir düzen oluşturuldu. Kadın ve erkek eşit değildir denildi. Devlet AKP'nin işgali altına girdi. AKP'de tarikat ve cemaatlerin elinde kaldı. Tarikat ve cemaatler zaten emperyalistlerin işbirlikçisiydi. Hal böyleyken bir de 31 Mart yerel seçimlerine 19 gün kalınca rant peşinde koşan adaylar nezaket, terbiye ve ahlak dışı bir üslupla halkın karşısına çekinmeden çıkabiliyorlar. Özellikle iktidar partisi adayları yalan, küfür, yurttaşa saldırı ve iftiralarla muhaliflerini sindirmeye çalışıyor ve giderek de saldırganlaşıyorlar. Ülkeyi dolandırma peşinde olanlar utanmadan çocuk ve gençlerimize kötü örnek olabiliyorlar. AKP böyle devam ederse sonu hayırlı olmaz. Yani bugün geleneksel değerlerimiz ve toplumsal ahlakımızı tehdit eden bir dizi olay yaşıyoruz. İçişleri Bakanlığı, Süleyman Soylu'nun ülkede oluşturduğu kirli mafya dünyasını temizlemekle meşgul. Uyuşturucu tacirlerinin siyasilerle işbirliği içinde olduğu iddiaları tehlikenin boyutunu gösteriyor.
Sedat Peker'in ifşaları unutuldu. Devletin herhangi bir kurumundan ses çıkmadı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, ülkeyi mafyadan temizlemekte samimi ise öncelikle Sedat Peker'in uyuşturucuyla ilgili siyasetçiler iddiasını ele almalı ve sonuçlarını halkla paylaşmalıdır. Umarım ve dilerim ki Yerlikaya bu konuda cesaret gösterir. Çünkü Türkiye'yi çürüten uyuşturucu sektörü artık çocukları hedef almıştır. Eskiden güzergah olan Türkiye, şimdi uyuşturucu imalat ve satışında dünyanın sayılı ülkeleri arasına girdi. AKP'liler pudra şekeri çekiyorlar deseler de uyuşturucu ülkenin geleceği için en büyük tehlike. Mücadele etmede geç bile kalındı. Bu konunun somut örneği Susurluk Çetesi'nin oluşturduğu uyuşturucu yolculuğu. Bilinmeli ki Susurluk Çetesi hala faal. Hatta iktidarın yanında yer almış durumda. 1996 yılında Susurluk Araştırma Komisyonu raporuna koyduğum muhalefet şerhinde uyuşturucu konusu önemli yer almıştı. Aradan 28 yıl geçti. 21 yıldır bırakın uyuşturucuyla mücadeleyi, aksine uyuşturucu baronlarını yurttaş yaparak uyuşturucudan rant elde edenleri ödüllendirdi. Erdoğan 31 Mart'ı son seçimi olarak görüyor. Doğru söze ne denir? Yerel seçimi kaybeden AKP bu despot ve rantiye haliyle ülke yönetiminde zaten kalamaz. Umut var. Laik demokrasi ve sosyal hukuk devletini yeniden kurmak için 19 gün kaldı. Fikri Sağlar.